Öyle takıntılı ki Ceren'e bana çok sert çıktı. Seher Hanım, onları sizin gönderdiğinizi söylemek zorunda kaldım.
Sen ne yaptığını zannediyorsun Dünür? Danışmadan etmeden arkamdan kafana göre iş mi çeviriyorsun?
Hadi bakalım Seher Hanım. Aldın gazı. Göster kendini.
Evet, ben gönderdim Agah Bey. Baktım Şeniz Hanım Cemre'leri gönderiyor. Ceren'in nesi eksik dedim. Göğsümü gere gere gönderdim. Onlar hem gelin hem kardeş. Öyle birini baş tacı ederken diğerini hor göremezsin.
İşte böyle Seher Hanım. Aynen devam. Aynen.
Birini diğerinden ayıramazsınız. Ayırttırmam.
Allah'ın hesabı.
Ah, iyi bari kadıncağız hala ayakta olduğuna göre malum görüntüleri izletmemişsin. Hiç kusura bakma Agah'cığım. Ben o kadın sayesinde çocuklarımın geleceğini kurtardım. Seher Hanım'a laf yok bundan sonra.
Konuş o zaman şu kadınla Şeniz. Beni muhatap etme. Yoksa gerçekten karartıp gözümü, sokacağım kızının marifetlerini gözüne gözüne. Yetti be, bir yere kadar artık. Bugün böyle zart surt eden, kafa tutan, yarın öbür gün evleri ayırmaya kalktığımızda basacak yaygarayı. Kızımı evden kovuyorsunuz diye.
Agah'cığım sen bana bırak. Biz iki anne birbirimizin dilinden anlıyoruz. Ama sen de rahatla biraz. Çocukları geri çağıracak değilsin herhalde. Hem Seher Hanım da Nedim'in kafasına silah dayamadı herhalde. Nedim hayır diyebilirdi. Belli işte. Kendi zaafı yüzünden o da çifte balayına razı oldu.
İyi halt etti.
Birazdan görüşürüz o zaman komşular.
Teşekkürler. İyi istirahatler.
Seher Hanım size karşı çok mahcubum. Benim yüzümden kocamla karşı karşıya geldiniz. Ama biliyorsunuz işte biz de evliliğimizde bir kriz daha yeni atlattık. Yani ben de bir daha Ceren yüzünden kocamla gerilmeye cesaret edemedim.
Hiç mahcup olmayın. Benim için zevkti. Ben daha o çek meselesini hazmedememişken. Ne kinmiş ya Rabbim, bitmek bilmiyor.
Gönderene kadar da bitmeyecek.
Kimi nereye gönderiyormuş?
Agah bu konuyu benim açmamı uygun gördü. Çocuklar için evleri ayırmaya karar verdi. Ceren ve Nedim balayından döndüklerinde yeni evlerinin kapısını açacaklar. Yani bebek için de böylesi daha iyi belki.
Aslında memnun olurlar. Ceren köşkten dersini aldı. Yani ben de isterim kocasıyla yerini yurdunu bilsin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin dilinizin ucunda başka bir şey var.
Seher Hanım, siz o gün kocama mani olmasaydınız ben çocuklarımın geleceğinden olmuştum. Size gerçekten çok borçluyum. Ama Agah bunu size söylediğimi duyarsa...
Duymaz. Duymaz. Bana söyleyeceğiniz her neyse bende kalır. Aynen demin olduğu gibi.
Ceren ve Nedim'in yeni evleri biraz uzakta olacak.
Karşı tarafta mı? İstanbul'da değil mi yoksa?
Türkiye'de değil. Agah onları yurt dışına gönderiyor.
Cenk gidiyor. Cenk bizi bırakıp Amerika'ya gidiyor. Kalbim nasıl dayanacak benim buna şimdi, ha?
Şeytana uyma Agah.
Ben şimdi.
Bırak.
Cenk giderse ben sana ne yaparım Nedim?
Bırak büyüklük sende kalsın.
Sen bunu hiç düşündün mü?
Keskin sirke küpüne zarar.
Benim kalbim,
Yapma bırak. Bırak hırsına yenilme Agah. Bırak.
Artık çok oldu ama bu adam.
Seher Hanım ne olur beni konuştuğumuza pişman etmeyin.
Edep sende kalacak Agah. Ne de olsa anadır, kız anasıdır. Edep sende kalacak.
Demek bunu da yapacaktın ha Agah Efendi? Kızımla kocasını demek kovalayacaktın ha? Kovalayamazsın. Sen benim kızımı hiçbir yere gönderemezsin.
Hadi Agah'cığım, hadi benim tatlı saman alevi kocam. Parla, parla da patlat bombayı. Hadi.
Ya kızın kabahatini aldın göklere çıkardın. El insaf be adam. Deve kini varmış sende. Ya karnındakine de mi merhametin kalmadı senin? El insaf! Kurmalı bebek yok senin karşında. Öyle elini kaldırıp beni susturamazsın.
Seni ben değil. Seni kendi kızın susturacak Seher Hanım. Al. Al da bak kızının marifetlerine. Bak da gör ne halt yediğine.
Cenk gidiyor. Cenk bizi bırakıp Amerika'ya gidiyor. Kalbim nasıl dayanacak benim buna şimdi, ha?
Bak bakalım kızının yaptıklarına. Eli işte gözü oynaşta. Bak ondan sonra konuş bana.
Benim kalbim, aklım Cenk diye bağırırken Cenk giderse ben sana ne yaparım Nedim? Sen bunu hiç düşündün mü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.